Sana faydam olur mu? Söyle. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Utanma. Sana faydam olur mu?
Ölmek istiyorum. Bana yardım eder misin?
Ölmek mi? Ölümü bilmiyorsun. Sandığın kadar kolay değil. Pis, iğrenç bir şey. Gençsin. Yüzüne bakılır da. Derdin ne olursa olsun ölmek nereye gerek? Hiç mi bekleyenin yok?
Babam, annem, ufak kardeşim beni bekleyecek insanlar değiller. Kendi alemlerine öylesine dalmışlar ki.
Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir demişler. Madem ki sağsın, yaşamaya bak. Bir yerde otursak açılsam bana.
Şimdiye kadar yaşıyordum. Fakat bu hiç de tatlı olmadı. Biliyorum bundan sonra da olmayacak. Olmayınca da yaşamak bir suç değil. Bir sürü şeyler kurmuştuk. Ayrı bir evim, güzel elbiselerim... Belki de ileride bir çocuğum olacaktı. Artık çalışmayacak. Sarhoş babamın kahrını, yatan bitmez acılarını sırtımda taşımayacaktım. Çok, çok inanmıştım ona.
Sonra?
İki ay önce randevuya gelmedi. Aradığımda Afyon'a gittiğini söylediler. Adresini de bilmiyorlardı. Nihayet hakikati anladım. Terk edilmiştim. Dün gelen mektupta her şeyi açıklıyordu. Gönderdiği para da güya sürdüğü karayı siliyordu. Fabrikadan eve döndüğümde mektubu açmış olan babam kıyametleri kopardı, beni evden kovdu. Gidecek yerim yoktu.
Öylesine bıkmış, öylesine kahretmiştim ki hayata. Sabaha kadar sokaklarda dolaştım.
Şimdi yapılacak bir şey var. O da eve dönmen.
Babamı bilmezsin, eve almaz beni.
Beraber gideriz. Madem tanımıyor, onun yerine geçerim.
Peki ne dersin onlara?
Mektubu yazdıktan sonra pişman olduğumu, sensiz yaşayamayacağım için evlenmeye karar verdiğimi.
Büyük bir fedakarlık bu. Senden istemeye hiç hakkım yok.
Hadi gidelim.
Kim o?
Benim baba.
İnsan kovulduğu yere döner mi? Kim bu adam?
İçeride konuşalım. Damadınız olacak adama böyle mi muamele edilir?
Gelin bakalım konuşalım. Demek başımıza çorapları ören Cavit sensin ha? E anlat bakalım.
Mektubu yazdıktan sonra pişman oldum. Türkan'dan ayrılmama imkan yok.
Açıkçası evlenecek misin?
Evet.
Peki neden evlenmek istiyorsun kızımla ha?
Yarın evlenme muamelesine başlarız.
Kız ne dersin bu işe?
Sen nasıl münasip görürsen baba.
Artık uzatmayalım da.
Bu da masraf için.
Hoşuma gittin delikanlı. Başı biraz çapraşık başladı ama sonu iyi biter artık. Tahir mi? Senin adın Cavit değil miydi delikanlı? Ha?
Başında ciddi değildim. Bitti, o günlere ait bir isim. Nüfusumda ne yazıyorsa oyum.
Ah deli gençlik! Peki işin neydi senin?
Tersane değil.
İyi para alıyor musun?
Fena sayılmaz.
Kahveniz varsa içelim Türkan.
Sabaha işlerim çok. Kahvemi başka bir gün içerim.
Oldu mu ya? Tam muhabbetin kuyusuna girişiyorduk.
Gene görüşürüz.
Kadınlar gevezedir. Sana ne dedi bilmem ama ben fena insan değilimdir. Yarın erken saatte gel de karşılıklı demlenelim biraz.
Ismarladık.
Güle güle damatçığım, güle güle. Hadi.
Bu iş sandığın kadar kolay değil. Açsın kesesinin ağzını. Bedavaya kız yok bende.
Miş ki içine. Beni de annem gibi yataklara mı düşürmek istiyorsun? Öldür beni daha iyi.
Herif iki ay sonra el kolunu sallayarak döndü. Bunları senin iyiliğin için söylüyorum.
Şimdiye kadar hiçbiriniz beni düşünmediniz. Genç bir kızmışım, güzel elbiseler, pabuçlar giymem, yaşamam lazımmış. Kim aldırdı bunu? Karşıma bir erkek çıktı. Bana tatlı şeyler vaat etti, sevdiğini söyledi. Ona inanmış, al beni buradan demişsem, suçlu muyum?
Meğer ne kadar doluymuşsun. Halbuki ben senin için neler kurmuştum. Nikahını, düğününü...
Beni yalnız bırak baba.
Sana diyecektim ki...
Bana bir şey deme baba. Yalnız bırak kafi.
Suçum sadece içmek Türkan. Sadece içmek.